Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl kanal açılır onu göstereceğim. Tabi e, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yorumlara bana yazar yazın. Eğer böyle tam kırk yedi kez bana ya, yorumlarda kırk yedi kez bana yazım olursa bunda özel içeriklerini falan göstereceğim size. Nasıl kanal açılır hemen ona geliyorum. YouTube'a geleceksiniz. Benim şurada sembolüm var. Ona tıklayın. Kanalınız tuşuna basın. Burada benim kanalım çıkıyor. Sonra orada ayarlar tuşu var. Ayarlara basacağız. Evet, adım adınız burada giriyoruz. Sonra açıklamayı falan giriyoruz. Orayı siz istediğiniz gibi yaparsınız. Evet, profil fotoğrafı şimdi. Orayı nasıl ayarlayacağız? Orası için Google'a geleceğiz. Google'a bir girebilirsin. Şurada diğer tuşu var. Diğere basacağız. Evet, burada böyle sizin profiliniz çıkıyor. Fotoğrafınızı yönetin. Dur, yok ona değil. Kendi şeye basacaksınız. Allah. Bir dakika. Şöyle Google hesabınızı yönetin. Dur. Birden tek. Neyse. Bir dakika bekleyin. Ee, teknik bir sorun çıktı telefonda. Onu hallettim. Profilinin üstüne tıklayın. Google hesabınızı yönetine tıklayın. Bir açılırsa. Heh, açılıyor gibi. Heh. Burada böyle profilinizin fotoğrafı var. Ona tıklayın. Profil fotoğrafı ayarlarına geleceksiniz. Orada fotoğraf çekerek yapabilirsiniz ya da fotoğraf seçerek. Galeriden istediğiniz fotoğrafı seçebilirsiniz.
Seçtiniz ya. YouTube'a geldiğiniz zaman YouTube'a geldiğiniz zaman burada yani kanal ayarlarından ben bir çıkayım size göstereyim. Şurada sizin fotoğrafınız verilecek. Şimdilik bu kadarını anladım. Ama yirmi like gibi like'ı abonesi çoğalır. Yani, yani videoları nereden çekeceğinizi falan göstereceğim. Kanal böyle yapılıyor. Videoları da öyle göstereceğim.